Merhabalar, 90 Plus ekranlarındayız. Gala Talk'ta ikinci bölüm Remzi Yanık'la birlikte. Remzi, nasılsın?
İyiyim abi, sen nasılsın?
Teşekkür ederim. Evet Remzi, geçen hafta da konuştuk, hatırlarsın. Osimhen'le başlayalım bugün de yine. Osimhen'in bekleyişi sürüyor. Ve yönetimden, hatta başkandan ek süre istediğini söyleniyor. Sence iyi mi yapıyor yönetim, kötü mü yapıyor? Yani bu bekleyiş ne kadar sürecek? Galatasaray transferde ilerleyemiyor. Yani Osimhen'den haber bekliyor. Yani onun kararına göre de bir yol izleyecek. Sen neler söylersin?
Anlıyorum. Ya bizim Osimhen'in artık bir karar vermesi gerekiyor. Biz onu bekle bekle şu anda Jonathan David Juventus'a gitti. John Duran Fenerbahçe'ye geldi.
Büyük transfer.
Yani santrafor seçenekleri kısıtlanıyor. Osimhen olmazsa gidebileceğin adaylar kalmıyor artık ortada. Yani bir anlaşma sağlayamıyorsun. Kimseyle bir yol kat edemiyorsun. Zaten yani Osimhen'in yani şartları da bize aslında çok uymuyor. Uymamasına rağmen bütün imkanlarımızı ona sağlamamıza rağmen hala ek süre istemesi beni çok rahatsız etti açıkçası. Yani
Avrupa'da daha büyük teklif alamayacağı kesin zaten.
ya tabii Arabistan'dan çok ciddi teklif var ama oraya da gitmek istemediği söyleniyor. O zaman neyi bekliyoruz biz yani? Neden Osimhen hala bizi bekletiyor? Yani bir karar verip artık işin sonunda ya ben Galatasaray'da kalacağım ya da kalmayacağım kardeşim gidiyorum desin ki Galatasaray da artık bir yoluna baksın yani.
Evet. Tabii ki.
Evet,
Şimdi Galatasaray taraftarı tabii ki tamam Osimhen'i çok sevdi. Ama şunu hepimiz bir farkına varalım yani. Zaten farkındayızdır da. Galatasaray taraftarı Galatasaray'ı daha çok seviyor.
kesinlikle.
Ve Galatasaray'ın başarıları ve transferdeki başarıları da daha önemli. Yani o yüzden bir an önce bence de bir dönüş yapmalı. Olumlu veya olumsuz. Olumsuz olursa teşekkür ederiz. Bütün yaptıkları için. Olumlu olursa da seviniriz zaten, istiyoruz da yani Osimhen'i.
Aynen öyle ki küsecek değiliz yani. Ya işte aslında bir an önce karar vermesini istiyoruz. Kalacaksa kalsın.
Evet.
Kalmayacaksa da kalmasın diyoruz artık. Ya artık o raddeye geldik. Yaklaşık 1,5 aydır bir hafta bir hafta süre istiyor yönetimden. Yani bir hafta bir hafta nereye kadar? Yani şimdi kaleci transferini bile Osimhen'e göre yapacağı söyleniyor yönetimin.
Aslında Osimhen'den bağımsız olmalı.
Osimhen şöyle. Osimhen eğer gelirse kiralık bir kaleci bakılacak. Eğer Osimhen gelmezse bonservisiyle bir kaleci alınması planlanıyor. O yüzden şimdi mesela Petrovic'in transfer haberleri gündemde. Yani Osimhen kararını veremedi diye biz Petrovic'i bonservisiyle alamıyoruz. Yani çünkü planımız ona göre. 75 milyon euro bonservis bedeli ödediğin zaman hem limitlerin daralıyor hem de o kadar ciddi bir rakamı ödedikten sonra bütçen de kısıtlanıyor. Şimdi sen Osimhen ben kalmıyorum dese Petrovic'e ben 25 milyon pound, 25 milyon euro neyse artık verebilecek güçteyim dersin. Gidersin alırsın.
Şimdi Osimhen ben kararsızım, ben şöyleyim diye diye artık yani ne Galatasaray ne kaleci alabiliyor, ne başka bir transfere gidebiliyor. Anca Osimhen'in ağzından çıkacak iki lafa kaldık yani. Bütün taraftar, bütün takım. Yani şimdi baktığın zaman kampa girecek Galatasaray birkaç gün sonra. Hala sadece Sané transferi var. Ne kalecimiz var. Ne defans oyuncumuz var doğru düzgün. Nelson'la Okan Buruk'un arası bozuk. İşte Abdülkerim gitgide yavaşlıyor yaşı geçtikçe. Zaten yavaş bir futbolcuydu.
Çok büyük şeyler kattı tabii ki o da ama Şampiyonlar Ligi için biraz eksik kalıyor.
Yani dediğin ya şimdi bir adım, hep bir adım üstü olması gerekiyor ya. Yani şimdi Abdülkerim'in de bir adım üstü olması gerekiyor artık.
Evet.
Yani çünkü Şampiyonlar Ligi'nde rekabet edebilmemiz gerekiyor. Yani geçen sene, ondan önceki sene Avrupa Ligi'nde bile biz rekabet edemedik Abdülkerim'le beraber. İşte Berkan Kutlu'yla, Kaan Ayhan'la. Hepsini ben de çok seviyorum. Evet, hepsi Galatasaray'ı, onlar da seviyorlar Galatasaray'ı ama yani artık level atlamanın zamanı geldi bence.
Dursun Başkan da biliyorsun ameliyat oldu, bir operasyon geçirdi. Buradan geçmiş olsun dileklerimizi iletelim.
Geçmiş olsun başkanımıza.
Bugün yarın taburcu olacağı söyleniyor. Tabii taburcu olduktan sonra da bomba transferleri de bekliyoruz yani.
Bu kendisi de öyle söyledi ama artık hala yani transfer sezonu da başladı. Takımlar kamplara da girmeye başlayacak yavaş yavaş. Biz kampa kalecimizi yetiştiremedik.
Yetiştirmek istiyoruz yani. Sadece kalecimiz değil.
Stoperlerimizi yetiştiremedik.
Evet, stoper ve en azından sağ bek Sacha Boey transferi en azından bir sonuçlansın yani.
Şimdi Yunus Akgün mesela Avrupa'ya gitmek istediği söyleniyor. Hala sözleşmeyi imzalamadı. Menajerleri sıkıntı çıkarıyor. Bilmem ne. Yani 50 tane muhabbet dönüyor. Şimdi Yunus Akgün gittiği senaryoda Barış Alper de gitmek istiyor. Kanat. Yani bir tek Sané'yle mi devam edeceğiz? Geçen sene Yunus Barış var diyorduk. Bu sene de sadece Sané'yle mi devam edeceğiz yani?
Hayır tabii ki. Yetersiz olacak.
Yetersiz olmaması için de şu anda planlama yapılması gerekiyor. Biz hala şu anda işte Yann Sommer'e gidiliyor kalecide mesela. Ya bu planlama olabilir mi böyle yani? Bu planlama değil yani. Çünkü Yann Sommer'i herkes ister.
Yann Sommer'e kötü demiyoruz da.
Hayır, Yann Sommer'i herkes ister.
Yani.
Sen düşen keklik oyuncuya saldırmak istiyorsun. Onu almak istiyorsun. Planlama dediğin işte Sané'deki gibi olur. Şimdi sen Sané'yi mesela geçen sezonun devre arasından beri takiptesin, görüşüyorsun, ilgileniyorsun. Bu bir planlamadır, transfer planlamasıdır. Daha sezon başlamadan 12 Haziran'da Sané'yi aldığını açıklıyorsun. Yani büyük iş yapıyorsun. Ama şimdi senin Sané'den çok kaleciye ihtiyacın var. Yani kaleci transferi hala hiçbir şey yok ortada yani. Çok sinir bozucu.
Peki kardeşim, o zaman Anlıyorum ya, planlamayla ilgili sınıfta kalıyor gibiler şu anda zaten ama çok hızlı başladılar. Taraftarı çok böyle motive ettiler. Hatta geçen bölümde konuştuk yani bu dedik fragman hani Abdullah Kavukçu'nun da söylemiyle yola çıkarak ama bu gidişle sınıfta kalacak gibi. Yani biz istiyoruz ki transferlerimiz kampa yetişsin. Hatta ve hatta yine geçen bölüm konuşmuştuk. Sürekli tekrar düşüyoruz. Avrupa'da artık başarı istiyoruz. Yani biz zaten <clears throat> yani lig bu kadar transfer, bu kadar kaliteli oyuncularla sadece ligde değil.
Kesinlikle yani bunun için tekrar düşelim bence.
Biz Avrupa'da da başarı istiyoruz. Okan Buruk'a zaten sezon başlarında hep kızma sebebimiz, eleştirme sebebimiz bu yöndeydi. Avrupa'da başarısızlıktı. Biz Avrupa'ya başarılı olabilmek için transferlerimizi kampa yetiştirelim. Hocamızın da istediği gibi. Ondan sonra da oturup izleyelim yani takımımızı.
Ya bilmiyorum, yönetim acaba şöyle mi düşünüyor Okan Buruk ya da bu sene de ligde şampiyon olurum, Avrupa'da olmazsa böyle bir şey yok. Eğer bu sene yönetim de Okan Hoca da Avrupa'da başarılı olamadığı sürece seneye her şey değişir. Ligde şampiyon olması bir şey değiştirmez artık yani. Çünkü taraftar artık Avrupa'da bir şeyler görebilmek istiyor. Yani seneye artık şunu konuşuruz. Transferi değil de bizi Avrupa'da hangi hoca başarılı yapabilir konuşuruz. Yani oraya gelir iş yani. Şimdi sağ bek mesela. Sacha Boey telefonları açmıyor muhabbetinden sonra hiçbir haber çıkmadı.
Evet.
Ne yapacağız biz sağ beki? Kim alacağız? Kim oynayacak sağ bek? Kaan Ayhan mı oynayacak? Ya oynasın tamam.
Yani inşallah <clears throat> bir plan vardır inşallah.
Hani ben Kaan Ayhan'ı sevmiyor değilim ama yetenek olarak yetmiyor oraya.
Yok şöyle. Bir de şöyle bir şey var Remzi. Hani Galatasaray bu sene 50'nin üstünde maç oynayacak. Anladın mı?
Evet.
Kaan Ayhan'a da ihtiyacımız var. Daha iyi bir sağ beke de ihtiyacımız var.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle, evet.
Anlatabildim mi? Yani sen elindeki futbolcuyu tutmakla birlikte daha iyilerini de koymak zorundasın. Çünkü çok uzun bir maraton. Hem ligde oynayacaksın, hem kupada oynayacaksın, hem Şampiyonlar Ligi'nde oynayacaksın. Yani sen sadece Kaan Ayhan'la bunu götüremezsin.
Mesela Kerem Demirbay da ayrıldı biliyorsun. Yolu açık olsun.
Evet.
Eyüp'le anlaştı. Şimdi Galatasaray'ın tek orta saha alternatifi artık Berkan Kutlu. Alternatif tek futbolcu. Bir de Efe Akman var. İşte diğer altyapıdan çıkan çocuklar var. Galatasaray'ın orta saha rotasyonuna şu an tek aday Berkan Kutlu.
Yeterli mi sence?
Ve biz Şampiyonlar Ligi'ne gideceğiz. Lemina de evet çok güzel futbolcu. Torreira da öyle. Sara da öyle belki. Evet ama
Geliyor ama gelmekte olan geliyor. Hakan Çalhanoğlu geliyor.
Hakan'ın maliyeti, ya Inter çok yüksek rakamlar istiyor Hakan Çalhanoğlu için.
Şimdi şöyle yani
Ha, Galatasaray'ın ben buna ayak uydurabileceğini sanmıyorum. Bir de Osimhen devrede.
doğru doğru. Şimdi Hakan Çalhanoğlu biliyorsun geçtiğimiz günlerde bir sıkıntı yaşadı.
Evet, Inter'in kaptanı da biraz bir şeyler istiyor gibi ama
Gündemi takip ediyoruz. Lautaro Martinez diye bir sürtüşme yaşadı. Hatta Başkan da, Inter'in başkanı da bu konuya değindi. Yani şöyle, Hakan Çalhanoğlu zaten elinden geleni yapıyor gibi Galatasaray'a gelmek için. Galatasaray'da bir adım atmalı bence. Yani
Galatasaray'ın zaten adım attığı söyleniyor ama şu an resmi bir teklif yapmadı sadece Galatasaray.
evet.
Galatasaray'ın şu anda yani yine Osimhen'i <laughs> beklemesi bu işi bozuyor. Yani hep Osimhen'den, hep Osimhen.
Yani bu süreçler sürekli Osimhen'e mi çıkıyor diyor.
Çünkü aynen öyle yani Osimhen için Hakan'ın bir sene sonra sözleşmesi bitiyor. Hakan'ın sözleşmesi biten bir oyuncuya ben 20 milyon euro, 25 milyon euro bir bonservis ödemeyeyim derdinde Galatasaray. Ha ödeyeceksem de Osimhen'in yükünün altına girmeden ödeyeyim. Çünkü hem onu hem onu yapamam diyor yani. Burada da anlayışla karşılıyorum. Ya aslında şimdi bu şekilde Osimhen taraftarla arasındaki bağı da gitgide zedeliyor yani. Osimhen çünkü biz bir transfer konuşuyoruz. Osimhen gelirse o olmayacak. Osimhen gelirse bu olmayacak. Yani sürekli Osimhen'le bağlı şeyler. Osimhen ben gelmiyorum dediği anda sen işte çırılçıplak ortada kalıyorsun.
Ama planlamalarımız var dedi. Hazır dedi. Yani bizim de burada yönetime güvenmemiz lazım. Tamam ama
Mesela santrafor'da kimi alabilir Osimhen olmazsa yönetim?
ismi geçenlerin hepsi gitti zaten.
<laughs> Şey ya, kimi alabilir şu anda?
Yani ben istediğim oyuncuyu alacaklarsa ben Haaland'ı isterim.
Yani onu ben de isterim ama işte öyle bir ya olmayacak şeyler değil de hani ya, alabilir. Osimhen'le zaten rekabet edebilecek ve Haaland var. Osimhen olmadığı takdirde işte ne bileyim Jonathan David diyordun. Juventus'la anlaştı. Ne bileyim John Duran diyordun. Fenerbahçe yani ezeli rakibinle anlaştı. Yani çok büyük bir silahla başladılar sezona. Sen Sané'yi getirdin, adamlar John Duran'ı getirdiler. Yani
O da çok büyük maliyetle geldi ama.
ya maliyet taraftarı ilgilendirmez.
Biz biliyorsun
Şimdi gelip Galatasaray'a Allah korusun Sami Yen'de iki gol atsın John Duran. Ondan sonra kimse düşünür maliyetini görürüz. Senin bunu önlem alman lazım. John Duran'ı tutabilecek kapasitede bir stopere ihtiyacın var. Ha, Davinson Sanchez var evet. Süper ama yanında da bir adam gerekiyor yani.
ben maliyetini şundan dolayı söyledim. Yani Osimhen geldiği zaman hatırlarsan yok 13 milyon euro, yok 9 milyon euro linçlediler, şöyle yaptılar, bir sürü laf söylediler. 20 ile 25 milyon euro gibi bir rakamda konuşuluyor şu anda. John Duran'ın maliyeti.
Ya ben gereksiz buluyorum. Hani çok da karışmak istemiyorum o taraflara. Hani Fenerbahçe'nin işleriyle çok ilgilenmek istemiyorum açıkçası ama.
Biz biliyorsun hani sen de takip ediyorsun. Derdi Fener'de Serhat abiyle birlikte konuşuyoruz.
Hı hı.
O da söyledi şimdi Ali Koç'un keseyi öyle bir açtı ki yani hani başkanlıkta kalabilmek için hiç oralarda düşünmüyor bile diyor yani.
Ben bunların Ali Koç'a yarayacağını düşünmüyorum yani. Çünkü Tabii hiç kimsenin sakatlanmasını istemeyiz ama Jhon Duran'ın en ufak bir sakatlığında Ali Koç yine topun ağzına gelecek yani. Yani onlara bakmayacak. Jhon Duran iki maç gol atamasın. Yine Ali Koç istifaya dönecek taraftar. Çünkü taraftarın artık sabrı kalmadı. İyi bile sabrettiler bence.
O kadar geçmez bile ya. Şampiyonlar Ligi yakın. Eleme, 3.
Ya
eleme turu yakın yani.
eğer ki orada kötü bir sonuç olursa çok ciddi tepkiler olur.
Eğer kötü bir senaryo olursa aynen.
Fenerbahçe Başkanı. Zaten var. O da ayrı bir konu.
Ya bizim konumuz değil bunlar. Biz geçelim.
Aynen bence de biz kendi konumuza dönelim.
Aynen biz kendi konumuza.
Bizde yani bizim şu anda yapmamız gereken orta saha alternatifi. Yani bir rotasyon oyuncusu ya da ilk 11 oyuncusu. Bir stoper bir de sağ bek almamız lazım. En önemlisi kaleci almamız lazım.
Orkun adayı çıktı biliyorsun. Orkun Kökçü adayı çıktı.
Orkun eğer gelirse ben çok isterim Orkun'un gelmesi.
Ki Hakan Çalhanoğlu mu dersin? Orkun Kökçü mü dersin?
Ya Orkun'un yaşı daha genç. Hakan'ı ben çok seviyorum. Hakan derim ya.
Ben Orkun Kökçü diyeceğim. Çünkü daha potansiyelli, yani şöyle daha hareketli oyun içinde. Yani Hakan'ın daha genç hali gibi görüyorum ben. O yüzden Orkun Kökçü diyeceğim. Çünkü yaşı genç, daha atletik ve hırslı.
Ben yani o Hakan'ın oyun zekasının yeteceğini düşünüyorum. O yüzden hiç şey yapmıyorum. Hakan derim yani.
Şimdi Hakan Çalhanoğlu'nun geldiği senaryoda oyun yapısı, oyun yapılanması tamamen değişiyor.
İşte bunu geçen programda söyledik zaten. Burada Okan Buruk devreye girecek.
Evet konuş.
Yani Okan Buruk eğer ben gerçekten iyi hocayım diyorsa yani bunu yapabilmesi gerekiyor zaten.
Tamam ama buna ihtiyacı var mı Galatasaray'ın sence?
Galatasaray'ın her zaman seviye atlamaya ihtiyacı var. Şimdi Hakan Çalhanoğlu seni bir adım öne taşıyabilecek bir futbolcu eğer onu doğru kullanırsan. Yani şimdi Inter'de bile neler yapmış bir futbolcu bu. Yani o Hakan'a sallayan Lautaro Martinez'e kariyerinde en çok gol attıran ilk 3 oyuncudan bir tanesi Hakan Çalhanoğlu. Yani Inter'de böyle Inter'e bu kadar damga vurmuş bir futbolcu. İki kez Şampiyonlar Ligi finali oynamış bir futbolcu Inter'de bu adam.
Sen kimsin diyorsun Lautaro.
Yani hani işte öyle sallarken önce birazcık saygı duyacaksın. Adam zaten bonservissiz Inter'e gelmiş. Yapabileceği her şeyi yapmış, her şeyi vermiş. Ben artık tuttuğum, desteklediğim, sevdiğim takıma gitmek istiyorum diyor. Bundan daha doğal, daha saygı duyulacak ne var? Sen ağzını açmış konuşuyorsun orada insan. Yani bir de basın toplantısında söylüyorsun bunları. Hiç olacak iş değil yani.
Değil tabii. Peki Remzi, Barış ve Yunus'un belirsizliğinden bahsettin. Hatta Barış'ın gitmek istediğini söyledin. Varsayalım ki gidiyor veya yani gitme kararı aldı. Kulüp de izin verdi. Gitti diyelim. Yani bu senaryoda şöyle. Bunu da düşünerek sanırım yönetim Mikautadze ile bir görüşme halinde. Ve Okan Buruk da istiyor bu oyuncuyu. Söylentiler o yönde. Yani ben bu oyuncuyu sağ açık oynatırım, sol açık oynatırım, santrofor oynatırım diye de bir söylentisi var. Mikautadze hakkında ne söylersin?
Mikautadze'yi Okan Buruk zaten devre arasından beri istiyor. Devre arasında da çok istemişti ama Mikautadze'yi ikna edemediler diye biliyorum. Yani şimdi nasıl ikna edecekler? Nasıl? Yani şimdi maaş bonservis olarak yani Mikautadze de maliyetli bir oyuncu. Şimdi Osimhen gelirse yine Mikautadze'yi alamayacaksın. Şimdi Osimhen gelmezse Mikautadze'ye gidebilirsin. Ama yani ne kadar etkili olur? Bilemiyorum. Yani şimdi ben Mikautadze'yi, yani bir de geçen sene Lyon çok iyi değildi takım olarak. Belki o yüzden sönmüş olabilir yıldızı ama ya olabilir, olabilecek bir transfer. Sadece <clears throat> yani maliyet açısından bize uyacak mı? O önemli. Ya şimdi bir de boşta olan futbolcular da var başka iyi yani yıldız futbolcular var. Joao Felix gibi, evet.
Felix'in İstanbul'a geldiği,
Yani şu an İstanbul'daydı. Şu an ayrıldığı söyleniyor.
Chelsea'nin de elden çıkarmak istediği söyleniyor.
Evet, ya olabilir. Joao Felix yıldız bir futbolcu. Yani
Şampiyonlar Ligi'nde etkili olur bence.
yıldızı yavaş yavaş yıldızı sönen ama yani bizde tekrar yükselebilecek potansiyelde bir futbolcu yani Joao Felix. Ya eğer evet artık Kemerburgaz oldu.
Florya'nın suyunu bir içsin yeter diyorsun. Kemer, ha, doğru, pardon. Kemerburgaz.
Şimdi mesela makul bir anlaşmayla olabilir yani Joao Felix. Eğer o da gelmek isterse bence çok mantıklı bir transfer olur. Mikautadze'den etkili olur bence. Benim fikrim yani.
Evet. Evet Remzi, benim gündemimdekiler bu kadar. Gündem ilerledikçe, yani gelişmeler oldukça yine konuşacağız tabii ki. Belki haftayı beklemeyiz bile. Yani hafta sonuna kadar ben bir transfer bekliyorum. Osimhen'den bağımsız bir gelişme bekliyorum yani. Olduğu takdirde tabii ki hemen yayınlarız ondan sonra.
İnşallah olur da tekrardan konuşuruz.
Teşekkür ederim seyircilerimize. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmasınlar. Sen beğeni isteyince beğeniler artıyor. Bir
Çok teşekkür ederiz sizlere bizleri izlediğiniz için. Beğenilere tıklarsanız çok memnun oluruz. Yeni bir kanalız. Tekrardan söylüyorum. Büyümeye çalışıyoruz.
Desteklerinizi bekliyoruz. Evet.
Teşekkürler, iyi günler.